Kokusuyla doymayan adamın mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, aşırı pratik, muhteşem bir börek yapacağız. Öncelikle böreğin sosunu hazırlayalım. iki adet yumurtamız var. İçine bir su bardağı süt, bir şişe maden suyu, aşağı yukarı bir çay bardağı kadar sıvı yağ, şöyle iki tatlı kaşığı un, biraz da tuzumuzu ilave ediyoruz. Karıştıralım. Şimdi bu tarifte dört adet yufka kullanacağız. Öncelikle bir adet yufkayı tepsinin içine böyle güzelce açtık. Ve yufkanın her tarafını şöyle güzelce bir soslayalım. Tabanı. Her tarafını şu sosumuzdan bulaştıralım şöyle. Şimdi kalan yufkaları bakın şu şekilde parçalara ayırıyoruz. Şöyle. Şimdi bakın şu parçayı da ne yapıyoruz? Sosun içine şöyle güzelce bir bandırıyoruz. Her tarafını bandıralım. Ondan sonra tepsimizin içine şu şekilde güzelce yerleştiriyoruz. Şöyle bandıralım tekrar. Bakın her tarafına sosun değmesi gerekiyor. Bakın bu şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Şimdi bakın yufkamızı yerleştirdik. Aşağı yukarı iki buçuk yufka kullandık bakın bu alanda. Malzememizi koyacağız içine. Burada dolapta kalmış peynirleriniz vardır kahvaltılardan. Ben kaşar peyniri, tulum peyniri, biraz da maydanoz kullandım. Lor peyniri de olabilir. Artık burada tamamen bu sizde istediğiniz peynirden dilediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Şöyle tepsimizin her tarafına peynirimizden güzelce bir yayalım.
Şöyle sosumuzdan da biraz peynirin üzerinden şöyle bir gezdirelim. Şöyle biraz ıslatalım peyniri. Ve şimdi bakın şu kenarları da artık katlayalım. Bu sayede peynir en azından tabana yanlardan taşma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Bakın şuraları da şöyle güzelce bir soslayalım. Kenarlarımızı da, katladığımız yerleri de, şu kenarı da katlayalım. Şöyle. Burayı da şöyle bir soslayalım. Kalan yufkaları da artık sosla ıslatıp bu şekilde üzerlerine yerleştiriyoruz. Şöyle bakın. Şimdi bakın şöyle bıçakla iz açıyoruz. Biraz susam, biraz da çörek otu ve böreği yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve artık börek fırından çıktı. Şöyle kestik. Şöyle bir göstereyim size de. Bakar mısınız? Çıtır çıtır. El açması tadında. Çok güzel bir börek oldu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Çıtır çıtır. Hmm.